Zamanla şeker hastalığını <laughs> şeker hastalığı mı desem, diyabet mi desem? Şu insülin direncinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konu hepimizin radarında olmalı. Hadi gelin madde madde şunu bir masaya yatıralım. Hem de beslenmeyle nasıl toparlarız ona bakalım. İlk olarak insülin direnci nedir? Şöyle düşünün, vücudumuz şekeri enerjiye çevirebilmek için insülin denilen bir yardımcı kullanıyor. Ama bazen bu hücreler ben bu insülini dinlemiyorum diye inat ediyorlar. İşte buna insülin direnci diyoruz. Zamanla şeker hastalığına bile yol açabiliyor. O yüzden ciddiye alınması gerekli. Peki bunu nasıl anlarız? Bazı ipuçları var. Mesela göbek çevren genişlemeye başladıysa, niye bu kilolar gitmiyor diye soruyorsan bunlar bir işaret olabilir. Sürekli halsizlik ve yorgunluk hissiniz, boynunuzda ve koltuk altınızda dikkat çeken koyu renklenmeler varsa insülin direncinizi bir kontrol ettirmelisiniz. Ama kesin bilgi için doktora gidip kan tahlili yaptırmanız şart. Riski neler artırır? Ailede diyabet öyküsü varsa, hareketsiz bir hayat sürdürüyorsanız ya da polikistik over sendromunuz varsa biraz daha dikkat. Ama panik yok. Elimizde süper bir güç var, o da beslenme. Peki beslenmeyle nasıl düzeltebiliriz? Bu işin yıldızı beslenmedir. Şekerli içecekler, tatlılar, beyaz ekmek gibi basit karbonhidratlar insülini yoruyor. Bunları bir azaltmalıyız. Azaltıp yerine ne koyabiliriz? Tam tahıllı ekmekler, bulgur, yulaf gibi lif içeriği yüksek besinler, sebzeler. Tabii ki proteini de unutmamalıyız. Yumurta, tavuk, balık, kırmızı et harika olur. Sağlıklı yağlar da bu süreçte çok önemli. Zeytinyağı, avokado, badem ve ceviz gibi besinler de bu süreçte çok iyi gelecektir. Ama her zaman ne diyoruz? Beslenme bir bütündür. Bunu asla unutmayın. Birkaç taktiksel konu değildir. Neden beslenme bu kadar önemli? Çünkü beslenme insülin direncini düzenlemenin en doğal yolu. Vücudunuzun teşekkür ederim dediğini hissediyorsunuz. Hem enerjiniz artıyor hem de o inatçı kilolarla vedalaşmak kolaylaşıyor. Kendinize bir iyilik yapın. Şüpheniz olsa da olmasa da bu videoyu izledikten sonra bir kan tahlili yaptırın. Değerlerinizi kontrol ettirin. Şayet sizde varsa vakit kaybetmeden biz beslenme uzmanlarıyla iletişime geçin. Sevgiyle kalın.